Ve vektörlerde çarpma işlemine başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek lazım. Vektörlerde çarpma yapıyorsanız iki tane konuyu iyi bilmelisiniz. Bir, skaler çarpma ne? İki, vektörel çarpma ne? Şimdi skaler çarpma dediğimiz zaman skalerin tanımından yola çıkarak aslında bir nokta oluşturduğumuzu bilmeliyiz. Yani sadece bir büyüklük hesaplıyorsunuz. İki tane vektörü ve iki vektörü skaler olarak çarptığınızda bir nokta ürünü ortaya çıkıyor. Vektörleri vektörle çarptığınızda ise bu durumda da yeni bir vektör oluşturuyorsunuz. Temelimiz bu. Öncelikli olarak skaler çarpma üstüne bir şeyler konuşalım. Şöyle şuraya yazayım. Skaler çarpma. Skaler çarpma dediğimiz şey ismi üstünde. Önce bir sabitle çarpmayı konuşalım. Bir sabitle çarpma. Ne diyorduk? İsmi üstünde iki vektörü ya da bir sabiti vektörle çarpıyoruz ve sonuçta yeni bir değer elde ediyoruz sadece. Ya da sabitle çarptığımızda o vektörün boyutuyla oynamış oluyoruz. Boyutunu modifiye etmiş oluyoruz. Çok basit bir örnek üzerinden gidelim. Mesela A'mız 3 olsun. Vektörümüz de 2i artı 4j artı 5k olsun. Bunları çarptığım zaman ne olur? A çarpı F vektörünü çarptım. Ortaya ne olacaktır? Ne çıkacaktır? Şu 3'ü aslında hepsini tek tek dağıtıyoruz. Yani 3 kere 2 6i artı 12j ve 15k olmak üzere bir değer buluyoruz. Bu basit kısmı. Bir de iki vektörün çarpımından bahsedelim. İki vektörün skaler çarpımı. Evet. Şimdi ne oluyor? Yine bir vektörümüz olsun. Mesela F1 2i olsun. Yine 4j olsun. Artı 5k olsun. Bir tane daha vektörümüz olsun. Ona da F2 diyelim. Onu da şöyle tanımlayalım. 3i artı 2j artı atıyorum 4k olsun. Şimdi vektörleri skaler olarak çarptığımızda aslında sadece kendi aralarında işlem yaptığımızı hatırlamamız pratik açıdan bizim için yeterli. Yani ne yapıyoruz? 2i ile 3i'yi, 4j ile 2j'yi, 5k ile 4k'yı çarpıyoruz. Bunun neden böyle olduğunu biraz sonra anlatacağım size. Çarptık bunları. Yeni bir vektör çıksın ortaya. Yani yeni vektör çıkmasın tabii. Değer çıkacak ortaya. Ne demiştik? Yeni bir değer çıkar. Niye yeni bir değer çıkıyor? Onu konuşalım. A.
Değeri A diyorum farkındaysanız. Bunlar burada vektör tabii. Şapkalarını koymayı unuttuk. Prensibi unutmayın. Eğer bir vektör ifade ediyorsanız, yani böyle kartezyen bir şeyler ifade ediyorsanız mutlaka ve mutlaka kafasına şapka olmak zorunda. Ne oluyor burada? 2 kere 3, 6. İ'leri de çarpıyorsunuz. I kare geliyor. Bu i'ler biliyorsunuz bizim için birim vektör aslında. 4 kere 2, 8c kare. 5 kere 4, 20k kare. Şimdi burada şu i'ler, j'ler ve k'lar 1'e eşit. Çünkü bizim için biraz sonra geometrik anlamında anlatacağım ama iki vektör skaler olarak bir değer verebilmesi için aynı düzlem üstünde olmalıdır. Yani birbirine iki dik vektörün skaler çarpımı her zaman 0 verir. I kare demek ne demek? İki tane i'yi çarpıyoruz aslında. İki tane i aslında aynı düzlem üstündedir. Ve bunların çarpımı haliyle bize bir değerini verir. Birim vektör cinsinden tabii. O yüzden burada 6, 8 ve 20 kaldı. Üçünü topluyorsunuz bunların. Ne etti? 34. Fark ettiyseniz iki tane vektörü çarptık ama bir nokta elde ettik. Biraz daha bunu geliştirelim. Niye böyle sonuçlar alıyoruz? Yani neden doğrusal sonuçlar alıyoruz? Konuşalım. Noktasal daha doğrusu sonuçlar alıyoruz. Konuşalım. Şöyle çok kısa bir başlık açayım size. Skaler çarpımın geometrik anlamı. Bir tane vektör buraya baksın. Diğer vektör buraya baksın. Bunların arasında teta değeri olsun. Burası F1 olsun. Burası da F2 olsun. Geometrik açıdan skaler çarpımı her zaman kosinüsle ifade ederiz. Yani bu iki vektörün skaler çarpımını F1 çarpı F2'yi kosinüs teta ile yazarak ifade ederiz. Ve sonuçta demin de konuştuğumuz gibi bir ne çıkar ortaya? Nokta çıkar. Bir değer çıkar. Bir şiddet buluruz sadece. Yön vesaire falan bize bir şey ifade etmez. Şimdi şu cos teta'yı birlikte değerlendirelim. Hatırlarsanız koordinat sisteminde kosinüs bizim için neydi? X ekseniydi, değil mi? Sinüs y ekseniydi. Yani kosinüs büyüdükçe, teta değeri büyüdükçe kosinüs değeri aslında sıfıra yaklaşır. Yani ters çalışır. Burası kos, burası sinüs ekseni. Bu durumda ben teta'ya 0 verirsem, kosinüs teta hangi değeri alır? Bakıyorum buradan. Kosinüs ekseni bu olduğuna göre tam olarak bu eksenin üzerine yerleşmiş oluyoruz. Tam kesişme sağlandığı için bize bir değerini veriyor.
Bu işlemi burada yapalım. Yani şurada cos theta yerine koyalım. Cos theta'nın yerine koyalım bir diğerini. A bize ne olarak gelecektir? F1 çarpı F2. Yani aslında şuradaki vektörü F2'yi theta 0 olarak düşünürsek F1 ile F2'nin üst üste kesiştiğini görürüz, değil mi? Theta 0 ise eğer, theta 0 ise F1 ile F2 vektörü çakışır. Üst üste gelir. Ve farkındaysanız F1 ve F2 bizim için anlamlı bir sonuç üretti. Bir de tersi durumu düşünelim. Yani varsayalım teta'mız 90 derece. Unutmayın, matematikte bir işlem yapıyorsanız her zaman uç değerler üzerinden konuşacaksınız. Sınır şartları üzerinden konuşacaksınız. O yüzden burada bir de ben teta'yı 90 derece yapıyorum şöyle. Teta 90 derece. Üstteki mantığa göre bu durumda şu ok tam olarak y eksenine dayandı ve farkındaysanız herhangi bir kesişimleri kalmadı. Artık üst üste düşmüyorlar ve kosinüs değeri, yani okuduğumuz zaman 0 değerini gösteriyor. Yani buradan kosinüs teta ne diyeceğiz? 0. 90 derece koyduğumuz zaman 0. Bu durumda cos teta'yı burada yerine koyarsak a'mız da 0 çıkacak. Bu ne demek geometrik olarak? Şimdi teta'yı 90 derece aldığımıza göre böyle yapalım. Aralarındaki geometrik ilişki bu formatta oluyor. Yani bize diyor ki eğer sen birbirine dik iki vektörü skaler olarak çarpmaya çalışırsan sonucu 0 bulursun. Bunu anlıyoruz. Bu yüzden deminki soruda i karelerin çarpımı 1 etti. Çünkü i kare demek ne demek? Teta'nın 0 olduğu durum demek. Ancak ve ancak şuraya çok kısa anlatmaya çalışayım. Teta'nın 0 olduğu durumda iki vektör üst üste çakışır. İşte bunlar iki tane i var burada, değil mi? İki tane i vektörü var. O yüzden üst üste çakıştıkları için sonuç 1 etti. Benzer şekilde j kare dediğimiz zaman yine y eksenindeki birim vektörlerin üst üste çakıştığını düşünüyoruz. K dediğimiz zamansa z eksenindeki iki tane vektörün üst üste çakıştığını düşünüyoruz. Bu yüzden bunlar 1 ediyor. İşin mantığı bu. IJK da bununla ilgili yine video çektim ama bizim için birim vektör biliyorsunuz. Yani 0 ile 1 arasında sıkıştırılmış bir vektörü temsil edebileceğimiz en küçük birim, birim vektör olarak tanımlanıyor. Lütfen ona da çalışın, o videoda çalışın. Çünkü şu an onun için vaktimiz yok. O bambaşka bir konu, bir saatlik bir konu. Şimdi gelelim esas sıkıntılı noktaya. Skaler çarpımı anladınız. Yani sonuçta bir nokta çıkıyor. Ha bu arada skaler çarpımla ilgili son bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra vektörel çarpıma geçeyim. Şimdi varsayalım F1 dedik ya.
2i artı 3j olsun. Artı 4k olsun. Üsttekini tekrardan yazayım şöyle hızlıca. Başka bir şey ifade edeceğim size. Bu da şöyle bir şeyler olsun. İşte çok önemli değil ne oldu. Bunları bulurken ne dedik? Kendi birimiyle çarpıyoruz. i'yi i ile, j'yi j ile, k'yı k ile. Aslında böyle olmuyor işlem. Aslında ben 2i'yi 2j ile de çarpıyorum. Yani 2i'yi dağıtıyorum aslında. 3 ile çarpıyorum. Aynı normal çarpma işlemi yaparmışsınız gibi düşünün. İki tane parantez var. İki tane toplam var. Ne yapıyorsunuz? Her bir terimi diğer parantezin terimleriyle çarpıyorsunuz. Bunu da çarptım, bunu da çarptım. Ama burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. 2 kere 3 6i kare veriyor mesela. 2i artı 2j benim için 4ij'yi veriyor. Ama bizim tanımımıza göre birbirine dik iki vektör. Burası i biliyorsunuz, burası j, birim vektör. Sonucu 0. O yüzden ij 0 ettiği için 4 de 0 değerini buluyor. Bu yüzden 2i'yi j ile ya da k ile çarpmanızın hiçbir anlamı yok. Evet, şimdi gelelim iki vektörün vektörel çarpım. Esas probleme gelelim şimdi. Herkesin takıldığı momentte, özellikle statikte en önemli kavramlardan biri olan vektörel çarpım. Yazalım şöyle. İki vektörün ne dedik? Vektörel çarpımı. Şimdi gençler, burada durum değişti. Artık işin rengi değişti. Daha farklı bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi şöyle en başta bir vektörel sistem çizmeye, daha doğrusu kartezyen sistem çizmeye çalışayım. Bunları da IJK diyelim. Şurası I olsun, şurası J olsun, şurası da K olsun. Ya üst taraf J, alt taraf K da olabilir. Bu çok önemli değil. <coughs> Vektörel çarpımda olay şu. İki tane vektörü çarpıyoruz. Bunlar genellikle aynı düzlemde oluyorlar. Örneğin I ile C aynı düzlemde. I ile J aynı düzlemde. I ile K aynı düzlemde. K ile J aynı düzlemde. Bu iki vektörü çarptığımızda kendisine dik üçüncü vektörü veriyor. Bu arada bu tabii hepsi bunların dik birbirine. Ne oluyor mesela? I ile J'yi çarptığım zaman bana K'yı veriyor. K ile i'yi çarptığım zaman bana J'yi veriyor. O zaman tanım olarak şöyle diyebilirim. İki vektörün vektörel çarpımı sonucunda yeni bir vektör ortaya çıkar. Bu arada vektörel çarpımı x ile gösteriyoruz. Buna dikkat edin. Nokta ile göstermiyoruz. Nokta skaler çarpımın gösterimi, x vektörel çarpımın gösterimi. F1 çarpı F2 yazıyorum buraya.
Ve sonuçta iki vektörün vektörel çarpımından yeni bir vektör oluşuyor. Nokta oluşmuyor bu sefer. Buraya dikkat edin. Nokta oluşmuyor. Ne oluşuyor? Yeni bir vektör oluşuyor. Burada yalnız yön önemli. Deminki gibi değil. Yani F1 ile F2 çarpmanızla F2 ile F1'i çarpmanız aynı şey değil. Sıra önemli. O yüzden bazı kurallardan bahsedelim önce. Ondan sonra şey yapalım. Geometrik anlamına bakalım. Birinci kural. Demin söylediğimiz gibi yön önemlidir. Hangi vektörü önce çarptığınız önemlidir. Varsayalım F1 ile F2'yi çarpıyorum ben. F1 çarpı F2 x dedim. Bu eşit değildir F2 çarpı F1'e. Neye eşittir bu? Bu ifadenin eksilisine yön değiştirir. Tabii böyle yazarsak hatalı olacak. Şöyle yapalım. Bu buna eşit. Ben tabii unuttum yine de bunların hepsinin kafasında şapka var. Evet. <laughs> Eksi F2 çarpı F1'dir. Kural 2. Bu dağıtım bu öncelik olarak geçiyor. Dağıtım özelliği olarak geçmiyor. Öncelik konusu. Varsayalım şöyle bir ifade verilmiş olsun size. F1 var. Burada çarpı F2 çarpı F3 var. Bu işlemi yaparken her zaman baştan başlayarak dağıtma işlemini yapacaksınız. Yani önce F2 ile F3'ü çarpacaksınız. Ondan sonra F1 ile çarpacaksınız çıkan sonucu. Öncelik önemli. Yani şu yanlış. F1 çarpı F2, böyle yapayım. F1 çarpı F2 çarpı F3. Bu yanlış bir ifade. Bu bize doğru sonucu vermiyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi öncelik önemli. Sizin normalde ne bileyim işte ya da bizim diyelim herkesin çarpma işlemi olarak bildiği şey normal skaler çarpımdır. Vektörel çarpım değildir. Örnek veriyorum skaler çarpımı. Mesela 3 çarpı 5. Ne eder? 15 eder değil mi? 5 çarpı 3 ne eder? Yine 15 eder. Mesela şöyle bir işlem olsun. 3, 5 çarpı 2 olsun. Önce buraya yaptığınız zaman 5 kere 2 10, 3 ile çarptık 30 etti. 3 çarpı 5 çarpı 2 yine 30 etti. Bu tipik skaler çarpım. Yani burada sıra çok önemli değil ama vektörel çarpımda bu kurallar geçerli değil.
2 de buydu. Şimdi gelelim 3'e. 3. Bu dağıtma özelliği. F1, böyle yine vektörel çarpım. F2 artı F3 diyorum buraya. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Burayı burayla dağıtarak gidebiliyorsunuz. Çünkü vektörel çarpımda çarpım işaretinin önceliği vardır. Yani gerçi önceliği vardır demek çok doğru değil ama bu şekilde dağıtabiliyoruz diyelim. F1 çarpı F2 artı F1 çarpı F3. Bunlar genel kurallarımız. Şimdi hemen geometrik anlamına bakalım. Çok kısa. Geometrik anlam. Vektörün şurasının yine teta açısı var. Bunu ifade ederken deminkinin tersini sinüsle ifade ediyorum. Yani benim için bu sefer sinüs değerim önemli. Yazıyorum. F1 çarpı F2. Burası F1 tabi yazmadık. Burası F2. Çarpı sinüs teta benim için yeni bir vektöre eşit. Yani F3 diyelim buraya. Şimdi bu ne demek? Deminki gibi buna açı verelim. Yani açıya değer verelim. Teta sıfırsa sinüs teta ne olur? Bildiğimiz üzere sinüs ekseni üst taraf olduğu için sinüs eğer sıfırsa sinüs teta sıfır olacaktır. Bu durumda şu çarpımın sonucu ne olur? F3 ne olur yani? Benim için sıfır olur. Hiçbir değer vermez. Peki burada vektör koymaya gerek var mıydı? Yoktu bu arada ya. Şunları sileyim. Çünkü skaler ifade ediyoruz ya. Bunda sistem sapıttı. Hemen şöyle düzelteyim. Evet. F1 şurası F2 dedik. Evet. Şurada da şu yok. Bir daha silmeyeyim. Evet. F3 0 çıktı. Peki teta'ya burada 90 derece verirsek ne olur? Sinüs teta tam şu eksene oturacağı için değil mi? 1 değerini alır. Bu durumda F3 benim için F1 çarpı F2 olur. Sanırım anlaşılmıştır demek istediğim. Buradan şu sonucu çıkartıyoruz aslında. Teta sıfırsa F1 ve F2 birbirinin üzerine oturacaktır.
Yani şöyle olacaktır. F1, F2. Bu vektörel anlamda benim için anlamsız bir kavramdır. İki tane vektör eğer aynı doğrultu üzerindeyse bu vektörlerin değeri benim için sıfırdır. Vektörel çarpım, skaler çarpımın tam tersini anlatır bize. Theta 90 derece ise bu durumda ise F2 vektörü ile F1 vektörü birbirine diktir ve bu benim için bir sonuç üretir. Burası çok önemli. Bir sonuç üretir. Yani değerim F1 çarpı F2 neyse artık onların çarpımından oluşur. Ve yeni bir vektör ortaya çıkar. Yeni vektörde z ekseni dediğimiz şuradaki eksende oluşur. F1 ile F2 çarptığınız zaman F3 z ekseninde oluşacaktır. Bana bunu anlatıyor. Vektörel çarpımı. Net olarak bunu anlamalıyız. Demek ki aynı doğrultu üzerinde iki tane vektör benim için anlamsız. Hemen bunu momentle birleştirelim. Şunu aşağı çekeyim. Moment kavramına göre de neydi hatırlarsanız? Bir yerde bir noktada momentin oluşabilmesi için yol vektörü ile kuvvet vektörünün birbirine dik olması gerekirdi. Eğer yol vektörü ile kuvvet vektörü birbirine paralelse bu durumda değerimiz sıfır çıkıyordu. Lise bilgisi değil mi bu? Yani momentin oluşması için yolla kuvvetin birbirine dik olması lazım. İşte vektörel çarpımda bu yüzden momenti açıklayabiliyoruz. Güzel, buraya kadar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi birazcık işin matematiğine bakalım. Nasıl işlemler yapıyoruz onu konuşalım. İki tane vektörümüz olsun elimizde. Örnek. Hatta örnekten önce konuyu birazcık çarpım durumunu anlatayım. Ondan sonra örnek üzerine gidelim. İki tane vektör olsun elimizde. A vektörü şöyle AXI artı AYJ artı AZK. Bir de B vektörü olsun elimizde. BXI artı BYJ artı BZK. Bize şu soruluyor. İki tane vektör çarptık. Bu vektörlerin çarpımından ne çıkar? Vektörel çarpımından ne çıkar? Yani şunu soruyor bize. A ile B'yi çarp. Ortaya çıkacak olan ne diyelim buna? K vektörü diyelim. K vektörünü bul. Şimdi bir kere düşünelim. Skaler çarpımından öğrendiklerimizle bir yorumlayalım.
Skaler çarpma nasıldı? İ'leri kendi arasında çarptığımız zaman bize bir sonuç veriyordu. J ve K'ları I ile çarptığımız zaman bir sonuç vermiyordu. Şimdi üstteki geometrik tanımdan yola çıkarak i'leri çarparsam ne sonuç verecek bana? Birbirine iki tane paralel vektör olduğu için AX ile eğer ben BX'i çarparsam sonucum 0 olacak. Çünkü bunlar aynı doğrultudalar. Demek ki mantıken ne yapmam lazım? AX, i'yi J ve K ile çarpmalıyım ki bana bir değer versin. Buradan bunu anlıyorum. Üçüncü vektörü versin. Birazdan yönler üzerine de konuşacağız. O zaman bunu çözebilmek için ne yapacağız? Aslında matrix sisteminden ya da lineer cebirden yararlanıyoruz. Böyle bir tablo oluşturuyoruz. I diyorum, J diyorum ve K diyorum. Bu vektörleri I, J, K'ya dağıtıyorum. Yani ne oluyor? A vektörünü şöyle yazdım. B vektörünü şöyle yazdım. A vektörü I bileşenine sahipse AX olur burası. J bileşeni benim için AY olur. K bileşeni de AZ olur. Bunu da yazıyorum aynı şekilde. BX, BY ve BZ. Şimdi prensip şu. Buradaki işlemimiz şu aslında. Bir yeri kapatıyorsunuz. Örneğin şöyle yapmaya çalışayım bakayım olacak mı? Şurayı kapatıyorum mesela. Burayı kapattım. Geriye J ve K kaldı. Çünkü I içinde zaten AX ile BX'i çarptığım zaman sonucum 0 çıkıyor. Bunlar aynı doğrultu üzerindeler. İ'yi kapatıp ne yapmam lazım o yüzden? Geri kalanları çarpmam lazım. Çünkü biliyorum ki J ile K'yı çarparsam, yani J ve K'nın içerdiği bileşenleri çarparsam bana I vektörünü verecek. Ne dedik? Aynı doğrultuda bulunan vektörlerin çarpımı sıfırdır. Farklı doğrultuda bulunan vektörlerin vektörel çarpımından yeni üçüncü bir vektör ortaya çıkar. Ve kendilerine dik olurlar. O zaman J ile K'yı çarptım, I çıkacak. Hemen yazıyorum. Bu işlemi şöyle yapıyoruz aslında. Şu aşağı kayayım biraz. İ'yi kapadım. Geriye bunlar kaldı. Şuradan başlıyorsunuz. AY ile BZ'yi çarpıyorsunuz. BY ile de AZ'yi çarpıyorsunuz. Yani ne oldu? AY çarpı BZ eksi, arada eksi var. BY ile de AZ'yi çarpıyorsunuz. Bu bileşenler J ve K bileşenleri bana I vektörünü veriyor. O yüzden buraya I yazdım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bu sefer şunu kapattım. Şöyle yaptım.
J'yi kapattığım zaman da i'den K'ya gitmem lazım. Bakın hatırlayın ne demiştik? Yön önemli. Şimdi yön önemliyse bunun artısı eksisi de bizim için önemli. O yüzden burada hemen birim vektörlerin nasıl isimlendirildiğini ve nasıl işlemler yapıldığını anlatmamız gerekiyor. Bu işleme devam edeceğim. Şurada çok kısa bir şey anlatayım önce. Şimdi varsayalım şöyle bir vektörel sistemimiz olsun. Yani kartezyen sistemimiz olsun ya da. Burası i olsun. Üste çizmiştik ya. Şurası i olsun. Şurası bu sefer de j olsun. Burası k olsun. Kural şu arkadaşlar. Hep ne yapmaya çalışıyorsunuz? Soldan sağa. Soldan sağa gidip çarpma işlemini yaptığınızda sonucunuz artı çıkıyor. Yani ben i ile j vektörünü çarparsam k vektörünü elde ederim. J ile k vektörünü çarparsam buradaki i vektörünü elde ederim. Benzer şekilde ters hareket ettiğinizde, onu da kırmızıyla çizerim. Örneğin i'den k'ya gidersem bu sefer sağdan sola hareket ediyorum. Eksi elde ettim. K'dan j'ye gidersem eksi elde ettim. J'den i'ye gidersem eksi elde ettim. J ile i'yi çarptım yani eksi k ortaya çıktı. Şimdi burada demin i'yi kapatmıştık hatırlarsanız. Şurayı kapatmıştık. Doğru mu? J'den K'ya gittik. J'den K'ya gittiğimiz için bakın buraya bakıyorum. J'den K'ya gittim. Artı değerini bulmuşum. O yüzden buranın başında artı var. Şimdi ikinci durumda J'yi kapattım. Burayı kapattım. Bir daha yazarız burayı. Burayı kapattım. Bu durumda i'den K'ya gidiyorum. Benim için yön ve öncelik önemli ya. İ'den K'ya gidiyorum. Bakın i'den K'ya gittiğime göre bu durumda sağdan sola doğru hareket ediyorum. Yani saat yönünde hareket ediyorum. Bu durumda eksi ile başlıyorum buraya. Bunu kırmızı yazmak istiyorum ayrıca. Ne yaptık o zaman? Yine aynı işlem. AX ile BZ'yi çarpıyorum. AX BZ eksi BX ile de AZ'yi çarpıyorum. Burası da benim için J bileşeni oldu. Değil mi? J'yi kapattık. J bileşenini bulduk. O yüzden I ile K'nın altındakileri çarptık. Devam ediyorum. Son işlemimde K ile ilgili. Sonuncu işlemde dediğim gibi K ile ilgili. Bu durumda da arkadaşlar burası biraz karıştı. Şurada isterseniz çok kısa tekrardan yazayım. I, J, K, A, X, B, X, A, Y, B, Y. Böyle değil mi?
Burası da AZ, BZ. Şimdi K'yı kapatıyorum. Burayı kapattım. I ve J kaldı. İ'den nereye gidiyorum? J'ye gidiyorum. Bakıyorum buradan. İ'den J'ye gitmek demek ne demek aslında? Saat yönünün tersi hareket etmek demek. O yüzden burası artıyla başladı. AX ile B'yi çarpıyorum. AX B'ye eksi BX ile de A'yı çarpıyorum. Bunlar da şöyle, şurası sığacak mı acaba? Şurası K vektörü oldu. Böylece vektörel çarpımı hesaplamış oldum. Ve bu işlem sonucunda yeni bir vektör çıkacak. Yani IJK'lı yeni bir durum ortaya çıkacak. Güzel. İşin teoriyi bu. Biraz soru çözelim. Bir tane örnek yazalım şuraya.